Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeniden bir oyun videosunda karşınızdayım. Evet arkadaşlar, yanımda Eren var. Merhaba.
Merhaba.
Birlikte Roblox Paintball oynuyoruz. Bir Roblox videom daha var biliyorsunuz.
Hatırlıyorsunuz ben bu videoyu atacağım ama kanalıma da bu arada abone olun. Eren Aşveren GT. Son 2 abone kaldı 50 abone olmam.
Aynen.
Oğlum oyun şu an öyle bir kasıyor ki bende. Efendim. Baba ders yok da. Ha kanka geldim. Şimdi hop. Oğlum oyun çok kasıyor şu an bende. Sana anlatamam.
Ben de kasmıyor.
Böyle tam önlere doğru gitti mi kasıyor bende.
Ya.
Önlere çok şey koymuşlar. Şu blok bilmem ne yok mudur hani?
Ha.
Sentry yani.
<gasps> Sniper gibi bir şeyle vuruyor adam ya.
Scout vurmuştur ya.
M4 kullanacağım.
Oğlum çok kasıyor. Bu ne? Ben böyle oynayamam. İğrenç kasıyor. Bir de Roblox'ta ilk defa bir oyunda kasıyor. Biliyor musun bir oyunda?
Ya Roblox genellikle çok kasmayan bir oyun aslında. Çünkü gereksinimler falan çok az. Radar basalım bir.
Ya abi şu Scar'lı döveceğim ama şimdi he.
Yani hep o vuruyor.
Adamın 47 kili var hala aklına gelememiş.
Aa, yine vurdu.
Ya hala sıkıyor ya. Bu adam hile galiba kanka.
Ben skat alacağım ama bayağı var.
Duvar arkasından sıktı bana. Böyle bir şey. Oyun var mı böyle bir şey?
Kanka gel. Aha öldü.
Abi duvar arkasından sıkıyor bana bu adam.
Bu adam oynuyor abi. Adam oynuyor.
Abi oynuyor değil, çıktığım gibi vuruyor direkt bak. Tak.
Aa aynen.
Abi bu adam hile. %100 hile abi bu adam. Hemen çıktığı gibi vurması o kadar çok mantıklı ki.
Kanka gel yukarı çıkalım. Yukarıdan vurun.
Eğer 3 tane tek atarsa bu arada bu adam direkt hack. Bak.
Öldürdüm. Ben birini öldürdüm ama öldüm. Scarlet'i öldürdüm, öldüm. Hadi kanka.
Oğlum çok kasıyor ya. Şuraya deşmişler yemin ediyorum bütün sentry'leri. Kasıyor oyunu.
Ya.
Anlamıyorum sen video çekiyorsun diye mi yoksa ne bileyim.
Video çekiyorum.
Arkada çok şey açık aslında. Bir şey değil. Dur bakayım şunu kapat. Sonra ne bileyim şunu kapat.
Sen video çekiyor musun?
Çekmiyorum.
Ha.
Sonra ne bileyim. Kanka sonraki şey gelir misin? Sonraki şey.
Teneffüs yok mu?
Evet.
Aa, ben rush atıyorum inşallah. Scar'la, Scar'la. Sakin ol ve bana saldırma.
Ya hay ben böyle işi
<gasps> Benim kolsuzluğum. Oo, Uzi buldum.
Oğlum. Yok oğlum, oyun kastığı için oynayamıyorum ben ya. Bakayım. Aynen kanka, şu makineler kastırtıyor şu an ya. Ne kadar koyduklarını da bilmiyorum ki. Ya da ne bileyim. Bilmiyorum.
Ya.
Video falan da çekmiyorum bu arada. Ama şurada çok sekme açık. Onu da mı kapatsam acaba?
Ben şimdi şuraya bir taret kurarım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Pat.
Yok.
Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay.